Ve herkese merhaba arkadaşlar. Ç P N Matematiğe hoş geldiniz sevgili arkadaşlar. Bugün artı bir net köşemde kolay mı kolay demeyeceğim. Arkadaşlar herkesi patlatabilecek bir soru. Bakın soruya baktığınızda hocam bu ne ya, bunun ne zorlarını çözdük diyorsunuz ama sınav esnasında arkadaşlar çoğunuz patlarsınız. Bakın arkadaşlar olimpik çözmek demek A Y T demek değil. Çoğunuz arkadaşlar farklı farklı kanallardan zor olimpik sorular çözüyorsunuz. Arkadaşlar bakın A Y T'de olimpik soru gelmeyecek. A Y T'de siz nasıl hemen soruya yaklaşırsınız? Tabii benim kanalımda biliyorsunuz yorumlama kanalı arkadaşlar. Ama bakın bu soruyu çoğunuz gördüğünüzde herkes kosinüsü açar, kosinüsü burada da açar. Sonra bir şeyler yapar, hocam çıkar uğraşmaya gerek yok diyeceksiniz. Lütfen kanalı bir durdurun arkadaşlar, videoyu bir durdurun. Kendiniz bir uğraşın, ne demek istediğimi anlayacaksınız. Hemen başlıyorum. Kosinüs A artı B M'ye eşit, kosinüs A eksi B H'e eşit. Buna göre sin kare A artı sin kare B ifadesi M ve H türünden eşitlidir. M benim kızımın isminin baş harfi arkadaşlar. Kendi ismimi ve kızımın ismini kullandım. Şimdi sevgili arkadaşlar bakın cos'u açmayacaksınız. Cos'u açarsanız zaten sizi oraya itiyor. Aç diyor. Açarsanız patlarsınız, çıkmayacak. Şimdi o zaman ben şöyle yapacağım. Bakın açısı bunu A artı B, bunu A eksi B. Ben hemen şu ikisini, şu iki açıyı toplayacağım. Bakın iki açıyı topladığınızda eğer öncesinden de benden görmüş olunca sınavda da çok rahat yapacaksınız. Stres olmadan çözeceksiniz. Bakın arkadaşlar bu ikisini topladığımda sevgili arkadaşlar kosinüs iki A oluyor değil mi? Kosinüs iki A oluyor. Bunun açılımını da biliyorsunuz. Arkadaşlar şuranın da açılımını biliyorsunuz. C, cos'un açılımını biliyorsunuz. Neydi? Kosinüs A artı B çarpı kosinüs A eksi B. Artı varsa ne yapıyorduk? Eksi yapıyorduk. Eksi sinüs A artı B çarpı sinüs A eksi B. Böyle yapıyorduk. Hatırladınız. Değil mi? C, C, S, S. Ben şey yapıyorum. Canın cehenneme seni serseri diye ezberletiyordum öğrencilerime. Şimdi arkadaşlar bir de şu iki açıyı şimdi çıkarın. Bundan bunu çıkarın bakalım ne gelecek. Kosinüs A artı B'den eksi deyip A eksi B'yi çıkarın. Bu sefer de kosinüs iki B'yi yakalayacaksınız. Arkadaşlar şurayı yakalamak hiç de kolay değil. Bakın bu sefer kosinüs iki B geldi. Yine canın cehenneme seni serseri yapalım. Bu sefer kosinüs A artı B. Kosinüs A eksi B. Bu sefer eksi varsa ne yapıyoruz? Artı yapıyoruz. Sinüs A artı B. Sinüs A eksi B. Bakın arkadaşlar uzun ama sizin için yapıyorum. Daha ne yapayım? Saçımı süpürge yaptım sizin için. Şimdi sevgili arkadaşlar şunları taraf tarafa bir toplayalım. Bunları bir taraf tarafa toplayınca ne gelecek? Şöyle hop şöyle taraf tarafa toplayalım. Topladığımda buradan cos iki A Artı cos iki B geldi. E hocam ne geldi? Ne yapıyorsunuz diyorsunuz. Arkadaşlar şunlara bay bay diyelim. Şunlara elveda. Hadi bay bay. Ç P N'den selamlar. Buranın M olduğunu biliyorsunuz zaten. Burası neydi? M'ydi. Mira. Burası Hakan. Burası Mira. Burası da Hakan. Evet arkadaşlar. Burada ne oldu? İki tane M H oldu değil mi arkadaşlar? M H, M H, iki M H. Şimdi bunu yakalamam lazım. Şurayı yakalamam lazım. E orayı da arkadaşlar bunu yarım açı formüllerini kullanacaksınız. Bakın soru çok güzel bir soru. bir eksi iki sin kare A derseniz, buradan da bir eksi iki sin kare B derseniz, bakın ne oldu buradan? Buradan ne oldu? iki M H oldu. E buradan da sevgili arkadaşlar ikileri diğer tarafa atın. Bakın ikileri diğer tarafa atarsak şöyle olur. Eksi iki sin kare A eksi iki sin kare B iki M H değil mi? Şu bir, bir daha iki, onu da diğer tarafa attım. Eksi iki oldu. Şimdi her tarafı da eksi ikiye bölersek bakın ne oldu? Sin kare A artı sin kare B. Ne oldu sevgili arkadaşlar? Sin kare B. Bakın arkadaşlar her tarafta eksi ikiye bölersek bir eksi M H oldu. Gördünüz mü? İşte arkadaşlar harika bir soru. Sevgili arkadaşlar tam A Y T ayarında bir soru. Ne diyorum arkadaşlar? Bakın çok zor soru çözmek demek, çok zor kanallardaki videoları izlemek demek, A Y T'de patlatırım demek değil. Arkadaşlar bu soru size sınav esnasında stres yaratabilir. Bakın çünkü sizi cos A artı B atıyor. Cos A eksi B atıyor. Sonra oradan hiçbir şey gelmiyor arkadaşlar. Kendinize iyi bakıyorsunuz. Sizleri çok seviyorum arkadaşlar. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Beğenmeyi de unutmayın. Hoşça kalın. Acaba siz bu soruyu nasıl çözersiniz? Bay bay.